Selamun aleyküm arkadaşlar. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazartesi arkadaşlar. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Montajımız bitmeden darbeli kompresörlü makinamızla petek temizliği yapıyoruz. Neden fazla doğalgaz faturam geliyor, peteklerim neden ısınmıyor veya işte komşuma az fatura geliyor, bize niye çok geliyor gibi şikayetlerinizi arkadaşlar kesinlikle yapılması gereken, dünyanın neresinde olursanız olun, sadece Ankara değil arkadaşlar, darbeli kompresörlü makina ile peteklerinizi temizletmelisiniz. Bilginiz olsun. Tesisatınızı temizletmezseniz, eğer ki yeni kombi taktırırsanız, özellikle yeni kombi taktıranlar kesinlikle temizletmeli. Çünkü tesisatın pisliğinden dolayı herhangi bir doğacak sıkıntıda kombinin içindeki o-ring contalardan su kaçırıyor veya kombinin otomatik hava pürjeri var pompanın üstünde arkadaşlar. Oradan su gelme yerine pislik gelince kesmiyor, fark edilmiyor. Kombinin içine su kaçırıyor. Kombiniz içten içe çürüyor. O zaman da serviste garanti kapsam dışı oluyor. Bilginiz olsun. Yani kesinlikle darbeli makinayla temizletmelisiniz. Isınmama gibi şikayetlerinizde arkadaşlar, peteğin üstü ısınır, altı ısınmaz veya fazla doğalgaz faturası yakarsınız. O zaman kesinlikle tesisatınız pistir. Yani e, şuradaki filtremiz, dönüşteki filtremiz tıkanınca arkadaşlar kombimiz suyu basıyor. Sıcak sudan dönüşten çekemediği için o zaman ısınmıyorsunuz. Siz de ne yapıyorsunuz? Dereceyi yükseltiyorsunuz. Dereceyi de yükseltince arkadaşlar fazla iki kat fatura yakmaya başlıyorsunuz. Kesinlikle tavsiyem yeni kombi taktıranlar darbeli makine ile tesisatınızı temizletin arkadaşlar. Eski tesisatınız e, yıllardır zaten pistir. O yüzden temizletmelisiniz diyoruz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz, tesisat işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Sadece petek temizliği işlemi de yapıyoruz. Eğer ki dediğim gibi petekleriniz ısınmıyorsa bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir arkadaşlar. Burası Ankara Altındağ e, Yıldıztepe Mahallesi'ndeyiz. Bunu birazdan e, montajımızı da çekeceğiz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.